Hatmi Şerif zaten ne büyük zenginlik, neler var neler. Allah Allah. Bunları biz inanarak, şuurlu bir şekilde, samimi bir şekilde şunları okusak cemaat-i müslimin. Hasbunallahu ve nimel vekil. Allahu Teala'yı vekil ediyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yunus Aleyhisselam'ın karanlıklardan kurtulmasına sebep olan zikri yapıyoruz. Elhamdülillah. Selavat-ı şerifeler var. Daha neler var neler var. Cemaat-i Müslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah diyoruz. Rabbimizi çağırıyoruz. Efendi Hazretlerimiz rahmetullahi aleyh. Kaddesallahu sırrı aleyh. Cemaat-i Müslimin buyururdu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah deyince Allahu Teala lebbeyk abdi ve melek de o çağırdığın Allah Celle ve Ala sana yöneldi. O anda Mevla senin kalbine tecelli ediyor. Bizim anlayacağımız şekilde bakıyor. Eğer kalp başka bir şey yerdeyse hem beni çağırıyorsun hem başka yerde geziyorsun. Gücenir Mevla Teala. Bu zikir var. Daha elhamdülillah 1000 ihlas okunuyor. 1000 ihlas okunuyor. Kesin cehennemlik. Bak cehennemlik ama 1000 ihlas okuyan azad olunuyor. Burada 1000 ihlas okunuyor. Allah Allah. Fatiha-i Şerif 7 Kur'an-ı Kerim ağırlığı var. Fatiha-i Şerifler okunuyor. Ya o kadar büyük zenginlikli şu Hatmi Şerif var ya cemaatimiz. Ah bilseler, ah bilsek. Hatmi Şerif. Rabbim kıymetini bilmeye muvaffak eylesin. Amin. Kıymetini bilmedik mi elimizden alınır. Tamam mı? Bu sıkıntılar ne biliyor musunuz? Biz bize tarif edilen derslerimizi hakkıyla yapmadığımızdan dolayı.